Yani şimdi sizin gezegende hiç kimse matematik kullanmıyor mu?
Evet, daha önce hiç matematik diye bir şey duymadık.
Hı, anladım.
Peki matematik nedir bu arada?
A few moments later.
Dur, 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 dur bir dakika. Doğru anlamış mıyım? Siz bütün gününüzü sadece bu garip sembolleri yazarak mı geçiriyorsunuz?
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen?
Çık dışarı. Çık!
Siz bir tarikat mısınız?
Hayır hayır hayır. Bu bilim için. Matematik evreni anlamak için bize bahşedilmiş bir dildir.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Görünüşe göre evren felç olmuş. Çünkü bunların hiçbir anlamlı değil.
Peki o zaman siz matematik denklemler kurmadan nasıl uzay yolculuğu yapıyorsunuz?
Bu sadece bir roket. İçine birkaç parça atarsın, biraz yakıt eklersin ve uçar. Bu kadar zor değil. Aman Allah'ım. Bir psikopat gibi bunları duvara bile yazmışsınız.
Bu sadece kara tahta. Çocuklara öğretebilmek için kullanırız.
Bunu bir de çocuklar önünde mi yapıyorsunuz?
Kara köpek seni.
Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, videoların devamı için abone olmayı ve yeni içerik fikirleri için yorum kısmında yorumlarınızı
Bizimle paylaşmayı unutmayın.
Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.